Evet arkadaşlar, çok kalabalık bir Büyükçekmece sahilinden merhaba. Büyükçekmece sahili bugün pazar olduğu için çok kalabalık. İşte arkadaşlar, bugün size kısa bir Büyükçekmece turu yapacağız. Yeni aldığım Sony Z bir kamera ile. Büyükçekmece sahilin denizi çok güzel. Yatlar, tekneler yanaşıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi tekneler, yatlar var. Bugün çok güzel bir gün. Günlerden beş Mayıs Pazar günü. Evet işte. İlkbaharın gelişini altı Mayıs tarihinde Hıdrellez gününde kutlayacağız inşallah. Bugün de bahar gibi çok güzel bir gün. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Sahil, sahilde çok fazla sayıda palmiye ağacı var. Sanki Miami Beach gibi. Ee, Instagram'da sayfamın adı Bora Geziyor.